Müsabaka Vanspor T V ekranlarında başladı. Başarılar Vanspor'umuz diyoruz. Şaşırmaz derecede bugün Vanspor'umuz belki de en büyük ikinci gücünden yoksun. Mehmet Özdıraz karşısında iki Vanspor, Çorum Sporlu oyuncu. Verdi pasını Emrah Tacir'e, arka direğe Kubilay kontrol edemedi. Kafasını kaldırdı. Uzun oynadı Volkan Okumak'a doğru. Yetişebilir mi? Yetişti. Volkan Okumak son çizgide geriye bıraktı. Yerden vurdu Recep kaleci. Kada Volkan Okumak'ın pasında. Bu arada Emrah Tacir'le giriyoruz. Emrah kaleciyle karşı karşıya. Emrah, Emrah kaleci de geçti. Kendini yerde buldu. Penaltı. Penaltı, penaltı. Hakem Gürcan Hasova tereddütsüz penaltı noktasına gitti. Emrah Tacir'in pozisyonunda dakikalar yirmi dördü gösterirken penaltı vuruşu kullanacak Vanspor'umuz. Topun başında Mehmet Özdıraz var. Kritik an Van Atatürk Şehir Stadyumunda. Mehmet Özdıraz. Mehmet. Mehmet ve gol! Profesör iş başında. Profesör iş başında Mehmet Özdıraz. Yedinci golü bu.
Vanspor'umuzun golü seksen sekiz numaralı formasıyla Mehmet Özdıraz.
Çok soğukkanlı bir şekilde doğru noktaya, doğru yere vurdu topu ve Vanspor'umuzu Çorum Futbol Kulübü karşısında bir sıfır öne geçti. Ve sevincini de kale arkasındaki foto muhabiri Cemal kardeşimizle paylaştı. Çorum takımı geliyor. Burak Çalık. Burak Çalık en sola Mahsun. Mahsun dikkat etmemiz gerekiyor. Mahsun bomboş. Mehmet Akyüz arka direkte bomboş. Kubilay'la kaçırdık. Savunma dengesiz yakalandı. Hem Mahsun'u hem de Mehmet Akyüz'ü bir anda savunmada unuttuk. Dakika otuz üç, hatta otuz dört. Bugün kırk dördüncü dakikaya giriyoruz. O gün verdi pasını Mehmet Özdıraz. En geriye Taha'ya. Taha en köşeye Emrah Tacir'e. Hadi Emrah. Emrah verdi pasını Barış Kök'e. Barış Kök önde aldı. Vurabilir. Barış yerden savunmaya çarpan top kornere gitti.
Hakemin çalan düdüğü Gürcan Hasova'nın çalan düdüğüyle ilk yarı sona erdi. Hakem Gürcan Hasova son kontrollerini yaptıktan sonra Çorum Futbol Kulübü ikinci yarıya başladı. Başarılar Vanspor'umuz diyoruz. Mahsun Çapkan, Mahsun'dan Murat Yıldırım'a, Murat Yıldırım önü boş olursa tehlikeli. Murat Yıldırım üç oyuncu arasında verdi. doksan artı altıda Halil İbrahim Sönmez. Belki de santrası olmayan bir gol atmıştı bize ve müsabaka bir birlik eşitlikle sonuçlanmıştı. Recep kale karşısına aldı. Recep vurdu dışarıya. Barış Sağır. Sağ tarafı oynadı Miraç'a. Miraç bu dakikalarda hücumda. Miraç verdi pası Oktay'a. Hadi Oktay. Oktay seversin. Oktay dışarıya. Oktay, Oktay. Oktay o bölgeleri seven bir oyuncu. O bölgelerden gerçekten plaseleriyle meşhur bir oyuncu Oktay Aydın. Topu önünde buldu. Vuruşunda az farklı auta gitti. Barış Gök. Barış Gök. Tekrar Barış Sağır. Barış Gök de bugün gerçekten sahanın her yerinde diyebiliriz Kaptan Barış. Barış Sağır aradan İsa Nalbant. İsa Nalbant. İsa en sağ. Emrah Tacir. Hadi Emrah. İyi orta gol getirir. Emrah içeriye İsa. Top direği sıyırdı ve geçti İsa. Dakika yetmiş beş. İsa. Oktay. Oktay'dan Uğurcan'a doğru. Uğurcan önüne alırsa tehlikeli. Uğurcan önde aldı. Uğurcan. Uğurcan çarp karşı karşıya. Uğurcan. Uğurcan topu kaybetti Uğurcan. Uğurcan topu kaybetti. Oktay top onda. Oktay. Oktay aradan Emrah Tacir'e. Hadi Emrah. Kaleci karşı karşıya. Emrah. Emrah. Emrah top hala onda. Emrah kaleci de geçti. Emrah açısını kaybetti. Emrah kaleciyle karşı karşıya. Orada bir müdahale var. Yerde kalan İsa. Hakem bir şey yok diyor. Hasan Hüseyin Akınay da topu taca gönderdi ve bir anda kendini yere bıraktı. Mustafa kullanacak. Uzun da kullandı. Batuhan'a doğru. Barış Sağır. Hadi Ahtapot. İçeriye doğru. Kafa. Barış Gök uzaklardan dışarıya. Aydın. Barış Gök'e doğru. Barış Gök. Barış Gök. Volkan Okuma müdahalesi saha içi bir anda karıştı. Sarı kart Volkan Okumak'a.
Gören oyuncu Çorum Futbol Kulübü yirmi altı numara Volkan Okuma.
Barış Gök tüm hatlarıyla arkadaşlarına gidin diyor. Barış Gök içeriye doğru kafa, karambol anı, kalkan bir ofsayt bayrağı var orada. Ve hakem Gürcan Hasova son düdüğü çaldı. Seyircisiz maçta, sessiz maçta Van Atatürk Şehir Stadyumunda bir birlik beraberlik var.